Şimdi kamera ekibi geliyor. <laughs>
Hadi bunu koyayım da.
Merhaba. Merhaba. Şu anda Devrim Stadyumundayız ve bugün ilk YouTube videomu çekmek için şu anda ODTÜ'ye geldik ve ben çok heyecanlıyım.
Şimdi
<laughs> Böyle elim kolum durmuyor şu anda. Benim canım arkadaşlarım bana destek olmak için geldiler. <laughs> Öyle.
dik dur.
Zaten editleyeceğiz. Yoga yaptığım belli olsun.
Om diyerek başla.
<laughs> Yogada gibi namaste.
Şey yap. Om. Ay yoga yapıyordum da.
<laughs> Bir anda videoya geldim.
Hayır, şey yapmaya çalış. Geçen video attın ya.
Herkese selam. Şu anda o kadar böyle profesyonel olmayan bir çekim yapıyoruz ki karton kutunun üstünde çantam var, onun üstünde <laughs> telefonum var ve arkada da çok yakın arkadaşlarım var. <laughs> Böyle bir ekip kurduk. Umarım sesim geliyordur bir de düzgün bir şekilde. Bilgisayarımı önüme aldım, kahvemi elime aldım. Siz de böyle sohbet edermiş gibi bugün burada video çekeceğim. Biraz kendimden bahsederek daha sonrasında da kanalın amacından sizlere bahsetmek istiyorum. Ben Sakarya Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okurken bu sene ODTÜ Sosyoloji bölümüne geçtim ve de geçtikten sonra da belli bir noktadan sonra kendimi geliştirme ihtiyacı duydum. İşte yaptığım şeyleri biraz daha geliştirmek, kendime birçok adımda bir şeyler katmak istedim gerçekten. Ve buna uygun da bazı girişimlerim oldu. Çünkü karantina sürecindeydik ve de artık böyle boş boş durmak açıkçası beni belli bir noktadan sonra rahatsız etmeye başlamıştı. Ve de bunlarda neler yapabilirim, nasıl kendimi geliştirebilirim diye düşünürken öğrendiğim şeyleri genellikle çevremle paylaşıyordum. Çevreme motivasyon veriyordum. Çevremle öğrendiğim şeyleri paylaşıyordum. Ve de bir anda aklıma şöyle bir şey geldi. Dedim ki ben neden bunu, yani öğrendiğim şeyleri neden birçok insana aktarmıyorum? Veya işte benim bu sürecimdeyken kendimi bu bulma yolculuğumda, kendimi geliştirme yolculuğumda neden bana bir kanal eşlik etmesin, neden birçok insan bana eşlik etmesin diye düşünerekten bu kanal açma fikri aklıma geldi. Bu kanalda birçok şey olabilir. İşte gezdiğim, gördüğüm yerleri de paylaşabilirim ama şu anlık aklımdaki fikir genelde böyle kariyer odaklı, işte yaptığım şeylerle alakalı olarak gider diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz başlıktan da anlayacağınız üzere üniversitede nasıl YKS'ye hazırlandığımdan, neden endüstri mühendisliğini bıraktığımdan, nasıl ODTÜ Sosyoloji bölümüne geçtiğimden size birazcık bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoda hani nasıl eşit ağırlıkta ilk 10.000 yapılır, işte nasıl 10.000'i girdim değil de üniversite okurken nasıl YKS'ye hazırlanılabilir veya bir bölümden nasıl başka bir bölüme geçiş yapılabilir? Eğer siz de bu tarz bir çaresizlik yaşıyorsanız, bölümünüzden memnun değilseniz bununla alakalı olarak size bir ışık da olsa, size bir faydam da olsa dokunabileceğim tarzda bir video açıkçası çekmek istedim. Yani burada tamamen dediğim gibi kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Kesinlikle bu işte nasıl 10.000 yapılır videosu değil. Zaten YouTube'da birçok video var. Çok daha iyi derece yapmış insanlar var. Benim buradaki amacım şu anda bu şekilde. İlk olarak ben kendimden başlayarak yani anlatmaya başlayayım. İlk olarak ben 2000 doğumluyum ve ilk kez 2018 senesinde üniversite sınavına girdim. Ve o sene içerisinde arkadaşlar ben sayısalcıydım. Ama muhteşem bir sayısalcıydım. Yani fizik yapamıyordum. Gerçekten yapamıyordum fiziği ve böyle o dönemler aslında Neden sayısalcı olduğumu da şu anda geriye dönüp baktığımda çok fazla anlayamıyorum. Biraz benim tecrübesizliğimden de kaynaklandı. Kendimi bir türlü bulamamamdan da kaynaklandı. Ve ben o şekilde bir sayısalcı olarak o sene sınava hazırlandım. Ama sınava hazırlanma tecrübem benim çok iyi değildi arkadaşlar. Yani olabildiğince çalışmaya, gerçekten istekli olmaya devam ettim. Hayallerim için uğraşmaya ve istediğim üniversite, istediğim bölümleri kazanmak için tamamen böyle kendime zorla böyle motivasyon sağladığım bir süreçti aslında. Bu süreçte inanılmaz derecede kilo aldım. Ama benim hatam şuydu, ben üniversite sınavını çok kafama taktım. Yani tamam, evet, iyi bir üniversiteye gitmek, iyi bir bölümde okumak gerçekten çok önemli. Ama yani üniversite sınavını o kadar kafamda büyütmüştüm ki artık böyle rüyalarıma giriyordu. Sürekli olarak bir kilo alıyordum. Sürekli olarak yemek yiyordum. Yani tamamen o stresimi yemek yiyerek, işte kendimi dağıtmaya çalışarak aslında geçirmiştim. Ama bunun çok geriye dönüp baktığımda çok büyük bir hata olduğunu fark ediyorum. Yani o kadar stres yapılacak bir şey olmadığının, aslında hayatımda, yani evet, iyi bir okulda, iyi bir üniversitede okumak gerçekten çok önemli. Hayallerimiz için uğraşmak gerçekten değerli ama bir üniversite sınavı için kendimizi bu kadar yıpratmanın da aslında ne kadar saçma olduğunu şu anda geriye dönüp baktığımda anlıyorum. Ve o sene içerisinde ben dediğim gibi tam olarak da kendimi bulamamıştım. İşte bir mezuna mı kalsam, kalmasam mı diye düşündüğüm bir tercih dönemi de yaşadım. Bu arada ben 82.000. oldum o sene sonunda ve daha sonra mezuna kalmaya cesaretim olmadı ve ben tercih yaptım arkadaşlar. Biraz çevremden öğrendiğim kadarıyla hem de kendi araştırmalarım sonucunda Sakarya Üniversitesi'nde endüstri mühendisliğini kazandım ve 1,5 sene kadar, yani pandemi sürecine kadar Sakarya'da yaşama tecrübem oldu. Ve bu süreçte ben gerçekten mutlu değildim. Yani endüstri mühendisliğinin bana uygun olmadığının ve gerçekten her böyle sınıfa gittiğimde, her okula gittiğimde oraya kendime ait hissetmediğimin çok net bir şekilde gerçekten farkındaydım ve iç daralması diye bir şey var arkadaşlar. Yani ait hissetmediğiniz bir yerde olduğunuzda, yapmak istemediğiniz bir şey yapmaya çalıştığınızda böyle insanın içini kaplayan böyle bir karamsarlık oluyor. Bir iç daralması oluyor ve ben bunu her gün yaşıyordum. Ve en sonunda dedim ne yapayım, ne yapabilirim, nasıl bir yol izleyebilirim falan diye gerçekten kendimi bir bulma sürecim oldu. Yani kendimi bildiğiniz ben ne yapmak istiyorum, ben nasıl bir insan olmak istiyorum, ben ileride ne yapmak istiyorum diye gerçekten kendimi aradığım bir süreçteydim. Ve bu süreçte çok araştırdım. Yani ne istiyorum, ne okumak istiyorum. Daha sonra ben çok daha sonra dedim, bir <laughs> kahve içeyim. Ay. Kendimi böyle bulma sürecindeyken dedim ki ben eşit ağırlıkta sınava gireceğim ve de bir bilim dalı okuyacağım dedim. Aslında ilk başta bu sınava girme fikri aklıma geldiğinde ekonomik tarzı bir bölüm okurum diye düşünüyordum. Ama dediğim gibi yani bilim okumak istediğime karar verdim. Yani bir bölüm okuduktan sonra benim istediğim şey aslında şu olduğuna farkına vardım. Yani bana bir vizyon katsın. Ben o okulu bitirdiğimde gerçekten kendimi tamamen farklı bir bakış açısıyla bitirmiş olayım. Yani bir meslekten çok Aradığım şeyin daha farklı bir şey olduğuna karar verdim ve bu yüzden eşit ağırlıkta bir bilim dalını okumanın benim için daha iyi olacağına karar vererek yeniden üniversite sınavına hazırlanmaya karar verdim. Tabii bundan öncesinde bilgi birikimimiz tabii ki oluyor. İşte öncesinde üniversite sınavına hazırlanmamız, işte lise sürecimiz falan vesaire, hani bunlarda da tabii ki bilgi birikimimiz oluyor. Ama benim arkadaşlar hafızam bu konularda çok iyi değil. Yani birkaç sene önce veya birkaç ay önce okuduğum şeyleri bile belli bir noktadan sonra unutabiliyorum. Ve ben şu yola gitmedim. Yani bölümü bırakıp da direkt fokus olarak üniversite sınavına odaklanayım tarzı bir düşüncem benim olmadı. Ve açıkçası buna cesaret edemedim. Yani bildiğiniz cesaret edemedim. Bunu da yapabilen insanlar var. Ben onları da gerçekten takdir ediyorum. İşte tamamen bölümü bırakıp, tamamen okulu bırakıp mezuna kalmış gibi yeniden üniversite sınavına hazırlanan insanlar da oluyor. Ama ben bunu cesaret edemedim. Hem üniversiteyi bir arada götürdüm hem de üniversite sınavını bir arada götürmeye çalıştım. Bu da şu şekilde oldu. Şimdi mühendislik dersleri çok kolay dersler değil. İşte teknik resimle uğraşıyorsunuz, matematikle, fizikle, yani çok kolay dersler olmuyor. Bir de benim gibi eğer bu tarz bir alana kendinizi yatkın hissetmiyorsanız zorlanacağınız bir alan oluyor. Ve ben de gerçekten çok zorlandığım bir süreçti. Yani ben bu geriye dönüp baktığımda şunu diyemiyorum. Hani of ya çok basit hemen yaptım işte hiçbir sıkıntı olmadı falan diyemiyorum. Ama gerçekten hayalimdi ve istediğim bir şeydi. Eğer siz de diyorsanız hani ben bölümümden memnun değilim ama ne yapacağımı bilmiyorum. İşte yeniden üniversite sınavına aslında hazırlanmak istiyorum ama bunda cesaretim yok gibi düşünüyorsanız arkadaşlar gerçekten hayallerinizi düşünün ve o hayallerinizi gerçekleştirdiğinizdeki mutluluğunuzu düşünün. Ben ODTÜ'yü kazandıktan sonra buraya geldiğimdeki o ilk günümü hiç unutmuyorum. Ekim ayında buraya ilk geldiğimde gerçekten dedim ki yani iyi ki bu cesareti göstermişim. İyi ki bunu yapmışım. O zaman gerçekten çok zorlandım ama bu yaptığım şeyin şu anda gerçekten meyvesini yiyorum ve bu duyguyu yaşadığım için bile o zamanki yaşadığım bütün zorlukları gerçekten unuttum.
Ay, parmağımla gösterdim.
Çünkü böyle oluyor. Yani evet, bir şeylere kavuşmak için, ya istediğiniz şeyleri yapabilmek için gerçekten bir zorluk yaşıyorsunuz. İşte ne yapacağınızı bilemiyorsunuz, çok sıkıntılar yaşıyorsunuz, belki kilo alıyorsunuz, belki sivilceleriniz çıkıyor, belki gerçekten çok stresli oluyorsunuz. Ama sonucunda o hayalinize kavuşma hissi gerçekten çok güzel. Siz de eğer böyle bir hayaliniz varsa, bunu istiyorsanız ama kendinizde bu motivasyonu bulamıyorsanız veya olmaz gibi düşünüyorsanız, cesaretinizi kendinizde bir türlü bulamıyorsanız sürekli olarak <laughs> çok güzel güneş geldi. Sürekli olarak hayalinizi gerçekleştirdiğiniz günün anını böyle kurgulayın. Ben mesela bunu çok yapıyordum. İşte endüstri mühendisliği bıraktığımı ve işte istediğim bölüme doğru <laughs> o kapıdan doğru giderken ki kendimi düşünerek gerçekten kendimi motive ediyordum.
Sağlık sorunu.
Ve bu şekilde o seneyi atlatmaya çalıştım. Şimdi gelelim nasıl çalıştığıma, nasıl yaptığıma, nasıl kendimi düzene soktuğuma. Biraz da bunlarda size öneriler vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar üniversite okurken biraz bu işler zor oluyor. Çünkü Bölünüyorsunuz. Yani hem üniversite dersleriyle uğraşmak zorundasınız hem YKS'yle uğraşmak zorundasınız. O yüzden benim şimdi üniversite sınavına hazırlanmaya karar verdikten sonra biraz bakma sürecim tabii ki oldu. Hani işte edebiyattır, tarihtir, hani bu tarz derslere bakıyordum ama dürüst olmak gerekirse benim için en verimli ve de sınavda da istediğim hedefe ulaşmamı en sağlayan nokta pandemiden sonrasıydı. Yani ben Mart ayından sonra, yani 15 Mart'ta sanırım ben eve geldim Sakarya'dan ayrılıp. Öyle hatırlıyorum. Daha sonrasında kendimi tamamen üniversite sınavına odakladım ve o ayları gayet verimli bir şekilde geçirmeye çalıştım. Aslında yani şunu da demeye çalışıyorum ben bu noktada. Şu anda üniversite sınavına gerçekten kısıtlı bir zaman kaldı ama siz zamanı değil, tamamen odaklı ve iyi bir şekilde çalışmaya çalışın. Yani zamanı verimli kullanmak aslında çok önemli. Ne kadar zamanı kaldığı değil. O sahip olduğunuz vaktin ne kadar harcadığınız ve o vakti nasıl verimli geçirdiğiniz gerçekten bu noktada çok daha değerli. Ve ben de o kısıtlı zamanı çok iyi bir şekilde değerlendirmeye çalıştım. Peki nasıl yaptım bunu? Şimdi burada kendinizi bilmeniz gerçekten çok önemli. Yani kendi çalışma düzeninizi bilmeniz çok önemli, ne istediğinizi bilmeniz çok önemli ve de nelerde eksiğiniz olduğunu bilmeniz gerçekten çok değerli. Ben bunu olabildiğince sağlamaya çalıştım. Yani <laughs> ben olabildiğince bunu sağlamaya çalıştım. Şöyle ben dedim ki evet kısıtlı bir zamanım var. Elimde bu bu dersler var. Peki ben nasıl çalışabilirim? Nasıl yapabilirim? Şöyle, burada doğru veya yanlış yaptım bilmiyorum ama ben TYT'ye çalışmadım arkadaşlar. Çünkü ben TYT özürlüsüyüm. Yani gerçekten TYT'de çok kötüyüm. TYT'yi bir türlü <laughs> beceremiyorum. Yani bana mantık sorusunu verin ama zaman vermeyin. Belki bir şekilde yaparım ama mantık ve zaman bir araya geldiğinde ben de işlem <laughs> bitiyor. Gerçekten ben o işleri yapamıyorum. Ve kendime bunu bildiğim için aslında belki ne bileyim TYT'ye daha çok odaklansaydım, belki çalışsaydım daha iyi bir sıralama olurdu bilmiyorum ama ben o dönemlerde zamanım da kısıtlı olduğu için o kalan vakti açıkçası AYT'ye ayırmak bana daha mantıklı olurmuş gibi geldi. Bir de ne kadar çalışırsam çalışayım, ne kadar uğraşırsam uğraşayım sanki TYT ile vakit kaybedecekmişim gibi hissettim ben o noktada. O yüzden benim kendi tercihim olarak TYT'ye ben çalışmadım. Burada da şunu demeye çalışmıyorum yani of TYT çalışmış işte full AYT çalışın demiyorum. Burada kendinizi bilmenin ne kadar önemli olduğunu, kendinizi tanımanın ne kadar önemli olduğunu aslında bu noktada vurgulamaya çalışıyorum. Ben o yüzden TYT'de hiçbir şekilde bir deneme çözmedim. Hiç TYT'ye çalışmadım. Bir tek şöyle oldu. Türkçeden bir tane kaynağım vardı benim. Limit'in bir tane kaynağı. Ama onda da yani o kadar az çözdüm ki daha sonrasında o kitabı mesela arkadaşıma verdim ve hiç deneme çözmeden direkt TYT sınavına o şekilde ben girdim. Ne kadar doğru yaptım bilmiyorum ama bence iyi yaptım. Çünkü diğer derslere daha çok odaklanabildim. Benim için daha iyi. Gelelim diğer derslere. Şimdi AYT'de elimizde kaç tane ders kalıyor? 4 tane ders kalıyor. Mat 2, edebiyat, tarih, coğrafya. Şimdi ilk olarak Mat 2'den başlamak istiyorum. Benim genel olarak matematikte çok sıkıntım yoktu arkadaşlar. Yani ben genel olarak matematikte çok zorlanan bir insan değildim. Yani ne bileyim limittir, türevdir, integraldir. Hani bunları çalıştığımda belli bir noktadan sonra gerçekten yapabiliyordum. O yüzden Yani limit türevi çalıştık yani ama o bizim senemize çıkmadı.
Birine verseler mi?
O yüzden oraya geçiyorum ama geri kalanında da matematikte çok genel olarak zorlanan bir insan değildim. O yüzden ben ders videoları izlemedim. Onun yerine matematikte ben şu şekilde gittim. Size bazı kaynaklar önereceğim. Aslında bu kaynakları zaten birçok insan biliyor. Birçok sınava hazırlanan insanlar zaten bunları çözüyorlar ama benim gerçekten çok bu kısa sürede bana çok faydası olan kaynaklar oldu. Acil Yayınları ve 3-4-5 yayınları. Bu iki yayın gerçekten çok güzel. Yani hem sınava çok yönelik hem de bence sınava çok benzer sorular çıkıyor. Acil ve 3-4-5'i matematik için bence kesinlikle çözmelisiniz. Bunu size öneriyorum ve deneme olarak ilerledim. Yani dersleri bitirdikten sonra bir de üstüne Mat 2'den deneme çözdüm. Denemede peki neleri çözdüm? 3-4-5'i, acilin bir de Karekök'ün denemelerini çözdüm. Yani matematiğe gerçekten çalıştım arkadaşlar. Matematiğe güzel bir özen gösterdim. Ama Karekök'ün denemesi hiç iyi değildi. Yani şimdiki yayını nasıldır bilmiyorum. Şimdi düzelmiş midir ama benim geçen sene aldığım çok kötüydü bence. Onun yerine başka bir şey bence çözebilirsiniz. Şimdi gelelim tarihe. Benim tarihte çok genel olarak ben iyi bir öğrenci değilim. Tarihi çok beceremiyorum. Tarih bilgim de çok benim yoktu ama sınavda da aslında çok aşırı derecede iyi yapamadım tarihi. Ama birkaç soru da olsa <laughs> yapabilmemde katkısı olan bazı şeyler oldu. Bunlar için de size bazı YouTube kanalları önereceğim. Ben tarihe bu kısıtlı sürede peki nasıl çalıştım? Şimdi benim bir tane sözelci arkadaşım vardı, Elif. Buradan da ona <laughs> selamlar. O bana tarih kitabı verdi. Konu anlatımı bir tane tarih kitabı ve de gerçekten o kitap çok güzeldi. Eksen Yayınları'nın olması lazım. Elimde kitap artık olmadığı için bakamadım ben. Yayını da hatırlamıyorum açıkçası. Ama herhangi bir konu özetli bir tarih de olabilir. Yani tarih konu anlatımı da olabilir. Ben konu özetliden gittim ve bunun yanında da bazı YouTube kanalları izledim. Bunlar da Selami Yalçın ile tarih, Ali Hoca ile tarih. Bu iki kanal da arkadaşlar gerçekten çok güzel. Yani burada aslında hocaların vermeye çalıştığı şey şu. Hem konu anlatımı yapıyorlar hem de üzerine soru çözüyorlar ve ben bu şekilde tarihi daha iyi anlayabildim. Yani sorular üzerinden gitmek tarihte bana açıkçası çok daha iyi geldi. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani eğer tarih konusunda kendinizi çok iyi hissetmiyorsanız, size tarihi böyle çok yapamazmışsınız gibi geliyorsa direkt böyle konu anlatımı şeklinde giderek ve bunun üstüne de YouTube'dan bazı kanallardan soru çözerek bence ilerleyebilirsiniz. Bu da size bence çok faydası olabilir. Gelelim teste. Şimdi tarihte ben test olarak Limit'in test kitabını çözdüm ama o kitabı da tamamen ben bitiremedim. Limit'in tarih kitabı benim hoşuma gitmişti. Güzeldi yani. Hatta bazı sorular bence benzer bir şekilde çıktı. Limit'in tarih kitabını da öneriyorum. Şimdi gelelim coğrafyaya. Şimdi benim coğrafyada da ben şöyle bir olay yaptım. Bunu bu arada yapabilirsiniz bence. Bana bu çok mantıklı geliyor.
Sınava çalışmaya başlamadan önce çıkmış sınav sorularına bakmak bence size çok büyük bir yol gösterici. Yani çıkmış sınav sorularına bakarak işte hangi tip çıkıyor, neler çıkıyor, işte hangi soruları çözmek daha mantıklı, işte nasıl tip soruyorlar diye bunları sorgulamak ve de buna uygun bir şekilde çalışmak bence hem zamanınızı çok iyi kullandırır hem sizin eforunuzu daha verimli hale getirir.
Bu da bak. Benim daha fazla.
Ben coğrafyada mesela bunu yaptım. Coğrafyadaki ben sorulara baktığımda açıkçası beni çok zorlamayacağını hissettim coğrafyada. Ve coğrafyayı o yüzden ben arkadaşlar çalışmadım. Onun yerine coğrafyayı da şöyle yaptım. Şimdi coğrafyada sınava çok az bir zaman kala, yani böyle gayet az bir zaman, yani 20 gün falan kalmıştı. O zaman da YouTube'da bir kanal buldum ben. Önereceğim YouTube kanalında Yavuz Tuna ile Coğrafya. Şimdi o kanalda size haritaları falan da gösteriyor Yavuz Tuna ile Coğrafya kanalında. Böyle gayet güzel bir şekilde birçok haritanın size nerelerde ne olduğunu, işte harita nasıl okunur, işte haritada nelere dikkat edilmesi gerekilir.
Geliyor falandım. Ama gerçekten AVM'ye gittiğimde
Bunların tüm tüyolarının verildiği çok güzel videoları var. Ve ben de sınavda genellikle böyle işte harita bilgisini daha çok sorduklarını fark ettiğim için işte birçok harita çeşitlerine oradan çalıştım, onlara baktım. Hem genel kültür oluyor arkadaşlar hem de sınavda gerçekten çıkıyor yani. Bunlar çok işinize yarıyor. Ama coğrafyada TYT'de bu sene bilgi de sormuşlardı. Yani bilgi soruları da vardı. Onları mesela boş bırakmıştım, yapamamıştım ama şeyde gayet güzeldi. Yani AYT'de 5'e 1 bir şekilde hiç çalışmadan sadece o kanalı takip ederek gayet çok güzel bir şekilde yapabilmiştim.
Önemli edebiliriz.
Şimdi edebiyata gelelim.
Ben bu aralar şu lekelerim için araştırıyorum.
Edebiyatta ben çalıştım arkadaşlar. Edebiyata gerçekten özen gösterdim.
O zaman
Herhalde AYT'de en çok çalıştığım dersler matematik ve edebiyat oldu. Çünkü hem soru ağırlıkları fazla hem de yani bir eşit ağırlık deyince aklınıza gelen ilk şey ne oluyor? Genellikle matematik ve edebiyat. Onların katsayıları da fazla. Hem de önemleri de gerçekten değerli. O yüzden edebiyata güzel bir şekilde çalışmaya çalıştım. Peki nasıl yaptım? Edebiyatta ben Limit'in el kitabını aldım ve klasik, yani bütün eşit ağırlıkçıların o çok sevdiği Limit el kitabı. O el kitabından nereye gidersem gideyim okuyordum arkadaşlar. Yani metroda, otobüste, trende, yani aklınıza gelebilecek her yerde o kitabı ben olabildiğince okumaya çalışıyordum. Ve onun dışında ben yazarak not almıyordum. Bir tek kitabın üstüne gerekli olan şeyleri not alıyordum ama onun dışında yazarak falan çalışmadım ben. Daha çok okuyarak ilerledim. İsterseniz siz de o şekilde yapabilirsiniz. Yani gittiğiniz her yerde okuyarak bence gayet güzel bir şekilde hafızanıza bunlar giriyor. Peki kitap, yani test kitabı olarak ne yaptım? Ben Limit yine çözdüm. Limit'in edebiyat soru bankasını çözdüm. O da gayet güzeldi.
O da çok etkiledi bence.
Ama onda da tamamını yine bitiremedim ben. Genel hatlarıyla önemli olan konuların, yani sınavda çıkabileceğini düşündüğüm ağır olan konuları genellikle o kitaptan olabildiğince çözmeye çalıştım. Gelelim edebiyatta denemelerde peki neler yaptım? Şimdi edebiyatta ben deneme çözdüm arkadaşlar.
Hepsinde büyük biriktirmesi.
Onda da Yayın Denizi'nin denemesini çözdüm. Bu arada Yayın Denizi Limit'in dışında gerçekten çok güzel bir kitap. Yani ben Yayın Denizi'nin mesela denemesini de çok beğenmiştim. Bu sene nasıldır bilmiyorum. Yani şu anda önereceğim kaynakların bu seneki çıkan tarzları nasıldır, iyi midir? Orayı tabii ki bilemiyorum ama benim çözdüğüm sene, yani geçen sene, yani çok da bir değiştiğini düşünmüyorum açıkçası. Yine iyilerdir bence. Ama geçen sene gerçekten yayınlar güzeldi. Ben yani çok faydasını gördüm. Umarım siz de görürsünüz bu önerdiklerimin. Sınava çok az bir süre kalmış. İşte bir hafta falan kalmıştı. Ben o arayı nasıl geçiririm, işte ne yapsam daha iyi olur falan diye düşünürken aklıma şöyle bir şey geldi. Dedim ki sosyal birden bir tane deneme alayım ve bunu çözeyim dedim ve 3-4-5 yayınlarının Sosyal 1 isimli bir tane deneme kitabını aldım. Onun da içinde birçok deneme vardı ve onun içerisinden denemeleri gayet çok güzel bir şekilde sınava kadar, yani sınava kalan süreye kadar çözmeye çalıştım. Peki o da gayet çok güzeldi. Peki onu nasıl yaptım? Şimdi sınava da çok az bir süre kaldığı için ve ben tarih ve coğrafyada çok verimli bir şekilde çalışmadığımı fark ettiğim için içten içe dedim ki bu süreyi nasıl daha iyi değerlendirebilirim ve de şöyle bir şey yaptım. Bence siz de bunu yapabilirsiniz. Çözdüğüm sorular ve çözemediğim soruların hepsini arkadaşlar yani 3-4-5'in bir tane uygulaması vardı. Bu uygulaması üzerinden de soruların çözümlerine bakabiliyordunuz. Bir tane hoca orada gayet güzel bir şekilde soruların yani nasıl çözüldüğünü bilgilendirerek size anlatıyordu. Ben de şöyle yaptım. Tarih ve coğrafyada çözebildiğim soruları bile o hocadan dinledim ve de bir tane deftere bunlar, yani hocanın söylediği şeyleri not aldım ve bunun bana gerçekten çok katkısı oldu. Çünkü dediğim gibi yani burada artık zamanı iyi kullanabilmek ve de pratik bir şeyler düşünmek gerekiyordu. Çünkü benim zamanı iyi ve verimli bir şekilde kullanmam gerekiyordu. Ve bu yüzden böyle bir şey yaptım ve sınava kadar o not aldığım şeylerin hepsini tek tek okudum. Ve bu şekilde hazırlandım ben arkadaşlar. Daha sonrasında da sınava girdim. Şimdi size birkaç tane daha ben öneri vermek istiyorum. Peki okul nasıldı bu durumda? Yani tamam ben mesela YKS'ye daha çok yoğunlaşmıştım ama peki okul nasıldı? Şimdi ben yani şöyle söyleyeyim size. Karantina sürecine girdikten sonra o dersler online'a döndüğü için bir de bizim hocalarımız yoklama almamıştı o süreçteyken. O yüzden ben hiçbir derse girmedim arkadaşlar. Hiçbir derse, ama sınavlara, işte ne bileyim quizlere falan vesaire de olabildiğince sınavlara mutlaka katılım sağladım. Hem YKS'ye çalışıyordum hem de okul sınavlarına, okul derslerine bakmaya çalışıyordum ama yani okul dersleri çok minimum düzeydeydi. Yani olabildiğince artık diyordum ya kalırsam da kalayım. Hatta fiziğin sınavına girmeyi unuttuğum için, lab sınavına girmeyi unuttuğum için fizik labından mesela kalmıştım. Yani böyle bir durum olmuştu. Ama çok da açıkçası belli bir noktadan sonra umurumda değildi. Ben çünkü şu kafaya girmiştim artık. Yani ben net bir şekilde istemiyorum. Bazen mesela şeyi hayal ediyordum kendimde. Bu sınav iyi geçmezse ve bu sınav olmazsa ben yeniden Sakarya'da endüstri mühendisliğine dönersem ne yaparım? Hani ve bunu düşünüp gerçekten içim daralıyordu ve böyle inanılmaz derecede bir gelecek kaygısına bürünmüştüm.
Ve bu yüzden bunu kendime hissettiğimden beri, fark ettiğimden beri ben dedim ki ben kesinlikle YKS'ye daha çok yönelmeliyim. Benim isteğim, benim arzum bu yönde. Ben buraya kesinlikle ait değilim ve benim istediğim bölüm kesinlikle bu değil diyerekten içimin çok daha rahat edeceği bir şekilde tamamen YKS'ye yöneldim. Şimdi üniversite sınavına gerçekten çok az kaldı. 1,5-2 aylık bir süre kaldı burada ve benim size söylemek istediğim bazı şeyler var. Şimdi benim ilk sene yaptığım, yani 2018'de yaptığım en büyük hata üniversite sınavını gözümde çok büyütmemdi. Arkadaşlar üniversite sınavı bu kadar gözünüzde büyütülecek bir şey değil. Gördüğünüz gibi birkaç süre, yani birkaç ay verimli ve çok düzgün bir şekilde çalıştığınızda karşılığını rahat ve iyi bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu da tabii ki kişiden kişiye çok değişir, yapıdan yapıya çok değişir, bilgi birikimine göre çok değişir. Bunların gerçekten farkındayım. Ama benim size vermek istediğim mesaj burada şu: Stres yaptığınızda veya kafanızda bir şeyleri çok kurguladığınızda, çok büyüttüğünüzde o şeylerde ancak kendinize zarar veriyorsunuz. Bana 2018 senesinde deseler ki sen işte üniversiteye gideceksin ve gittiğin üniversitede <laughs> üniversite kazanacaksın ve bölüm değiştireceksin, üniversite değiştireceksin deseler ben herhalde kalpten giderdim. Yani o zamanlar o kadar gözümde büyütüyordum ki ve benim gibi yapan birçok insan olduğunu ben farkındayım. Evet, üniversite çok önemli, istediğiniz bölüm okumak gerçekten çok önemli ve ben zaten bunun için uğraştım ama şunun farkında olmanızı istiyorum. Stres ve kaygı insana fayda değil zarar getiriyor. Her şeyin bir dengesi olmalı. Evet, stres ve kaygı belli bir noktada eğer dozunda yaparsanız size faydası da olabilir ama eğer dozunu arttırırsanız ve kendisini sürekli olarak kafanıza kurmaya başlarsanız, bir şeyin önemini kendi gözünüzde daha da böyle arttırarak kendi özgüveninizi düşürmeye başlarsanız o noktada maalesef başarıyı çok büyük bir ölçüde düşürürsünüz arkadaşlar. Çünkü YKS yani bizim eğitim sistemimizin aslında yanlışlığından kaynaklanıyor. Eğitim sistemimiz gerçekten çok kötü. Yani burada eğitim sistemini de konu alsam herhalde rahat 2 <laughs> saatlik bir video çekebilirim size. Ama ne yapalım yani bu sistemde bir şekilde ayak uydurarak kendimizi mutlu etmeye ve istediğimiz şeyleri elde etmek için bunlara çabalamaya, uğraşmaya çalışıyoruz. O yüzden size önerim şu ki sınavda sakinliğinizi olabildiğince koruyun. Ve sakin olduğunuzda emin olun o soruları daha net bir şekilde yapabiliyorsunuz. Benim mesela TYT'de ben 130 bininciydim arkadaşlar. Ama AYT'de 10.000'e kadar çektim. Çünkü sınav anında da ben gerçekten çok sakindim. Sakinliğimi peki nasıl sağladım? Yani şunu dedim kendime, elimden geleni yaptım. Yani ben üniversitede bir şekilde bu sınava hazırlanmaya çalıştım. Kendimi ikiye böldüm. Sosyal zamanımdan inanılmaz derecede bir fedakarlık verdim. Benim gerçekten içim rahattı arkadaşlar sınava girerken. Dedim ki çünkü ben elimden geleni yaptım. Bu his geldiğinde zaten çok rahatlıyorsunuz ve de kendimden önemli değil dedim. Yani benim sağlığımdan, benim canımdan ve de benim hayatım, benim Mental sağlığımdan hiçbir şey daha önemli değil diyerek kendimi yükselttim bu noktada ve sınava da gayet çok rahat bir şekilde girdim.
Katılırım evet, oralarım çoğalır ne kadar aldım.
O noktada yani üniversite sınavında sakinliğinizi ve de stresinizi iyi ayarlamanız ve özgüveninizi de belli bir noktaya kadar tutmanız gerekiyor ki başarıya ulaşabilirsiniz. Ben hepinizin gerçekten bu noktada çok başarılı olabileceğine inanıyorum. Ve umarım hepinizin sınavı gerçekten çok güzel geçer. Ben bu süreçteyken, yani bu endüstri mühendisliğinde mutsuz olduğum süreçteyken YouTube'da bu tarz bir video çok aramıştım. İşte üniversitedeyken YKS'ye hazırlanan insanları izlemek bana gerçekten çok iyi geliyordu. Çünkü hani yalnız olmadığımı biliyordum veya işte bunun mantıklı olup olmadığını da o dönem sorguluyordum. Acaba bunu yapmak mantıklı mı olur? İşte cesaretim kendimde var mı? İşte insanlar ne der? Hani bunu bile gerçekten düşünüyordum. Ama bu tarz videolar izlemek bana çok iyi geliyordu. Bu videoyu şu yüzden çektim. Yani YouTube'da bir insan bunu arattığında bunu izlesin ve belli bir noktada eğer ona faydalı olabiliyorsam ben amacıma ulaşmış olacağım. Benim bu kanaldan amacım yani benim bu kanaldaki amacım tamamen bu insanlara belli bir noktada fayda sağlayabilmek. Bir kişinin bile içini rahatlattıysam, bir kişiye bir bakış açısı sağladıysam benim gerçekten amacıma yönelik bir şey yapmış olurum. Yani amacıma ulaşmış olurum gerçekten. Bu noktada kendimi çok iyi hissederim. Bu şekilde ben hepinizin çok başarılı olacağına inanıyorum ve hayalleriniz için gerçekten çabalayın, uğraşın. İlerleyen videolarda da neden sosyoloji seçtiğimi, işte neden bir bilim okumak istediğimi, neden eşit ağırlığa geçtiğimi bunu daha detaylı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum ki tercih döneminde de sosyoloji düşünenlere faydam olabilsin. Bu şekilde bence söyleyeceğim birçok şeyi söyledim. Anlatmak istediğim, size vermek istediğim mesajların çoğunu verdiğimi düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda da eğer çekebilirsem yine birçok video çekmeye çalışacağım. Şu anda hava çok güzel ve burada oturabilmek gerçekten çok iyi. Eğer sizin hayalinizde ODTÜ varsa, siz de eğer ODTÜ'yü kazanmak istiyorsanız burada oturduğunuz anı hayal edin ve biraz daha dişinizi sıkın ve hayaliniz için gerçekten uğraşın. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Olumlu olumsuz bütün <laughs> yorumlarınızı bekliyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.